Yeni tip koronavirüs salgınının Türkiye'yi de etkisi altına almasıyla birlikte geçtiğimiz Mart ayında risk grubunda yer alan altmış beş yaş ve üstü vatandaşların sokağa çıkmaları kısıtlanmıştı. Virüse karşı alınan tedbirlerin sonuç vermesiyle birlikte bir Haziran itibariyle normalleşme sürecine giren Türkiye'de altmış beş yaş ve üstü çalışanlar için de esneklik getirildi. Böylece birçok meslek ustası da uzunca aradan sonra mesleklerini yeniden yapmanın mutluluğunu yaşıyor. Malatya'da elli sekiz yıldır terzilik yapan yetmiş bir yaşındaki Osman Bulut, Büyük Çarşı'da bulunan iş yerini yirmi bir Mart'ta salgın nedeniyle kapatmak zorunda kaldı. Bulut verilen iznin ardından dükkanını açtı. yetmiş iki gün sonra yeniden mesleğini icra etmenin heyecanını yaşayan Bulut, ilk kez bu kadar uzun süre işinden ayrı kaldığını söyledi.
elli sekiz yıldır bu mesleği yapıyorum. bin dokuz yüz altmış iki yılında Orduzu İlkokulu'nun e, ilkokulu bitirerek e, terzi çıraklığına başladım. Ve elli sekiz yıldır e, bu mesleği yapmaktayım. Ve böyle bir e, pandemi salgınının haricinde hiçbir zaman iki buçuk üç ay gibi bir boşluk yaşamamıştım bu meslekte. E, bu pandemi salgınından dolayı e, maalesef e, ülkemizde tüm mesleklerde olduğu gibi bizim terzilikte de e, altmış beş üstü olmanın e, bir şanssızlığı diyelim. E, bizim Türkiye'deki tüm mesleklerin e, tecrübeli ve iyi ustaları altmış beşin üstündeydi çoğunluk. E, bu pandemi salgınından sonra hemen hemen tüm mesleklerin e, tecrübeli ve en deneyimli ustaları devre dışı kaldığı için iki buçuk üç aylık bir boşluk oluştu mesleklerde.
Uzunca aradan sonra yeniden mesleğine dönmenin de heyecanını yaşayan Bulut, tüm vatandaşlara kurallara uyulmasını tavsiye ediyor.
Süreden sonra tekrar işimize dönüp başlamış, başlamış olmak güzel ve sevindirici bir şey. Aslında sağlıklı insanların, bir problem olmayan insanların e, mesleğine devam etmesi gerekirdi ve tüm e, altmış beş üzeri insanları aynı kategoriye koymaları yanlış oldu. Burada seçip insanları ve sağlıklı insanların mesleğine devam etmesi gerekirdi ve iş yerlerinin açık olması gerekirdi. Onun için yani tehlike, tedbirli olmamız lazım ve gençlere, bizden daha yaşça te-, şey genç insanlara da iyi bir örnek olmamız lazım. Çok önemli bir şey, çok ciddiye alınması gereken bir şey.